Ne eğitimde ne istihdamda olan gençlere ilişkin e, NEET raporu hazırladınız. Ne kadarlık bir süreçte hazırlandı rapor?
Rapor yaklaşık altı aylık bir çalışmanın sonucuydu. E, Doçent Doktor Işıl Kurnaz hocamız e, saha araştırması ve birebir görüşmelerle e, ve sonra da bizlerin de takibiyle, yönlendirmeleriyle politika önerileri oluşturan bir rapor hazırladık. Rapor e, aynı zamanda Türkiye'deki resmi çekiyor. Dünya ölçeğinde O E C D, O E C D ülkelerinde ve dünya genelinde biz NEET oranında neredeyiz bakıyor.
Türkiye nerede bu oranlarda?
Türkiye yüzde yirmi yedi nokta dokuz eğitimde olmayan, istihdamda olmayan gençlerde yüzde yirmi yedi nokta dokuz ile O E C D ülkelerinde birinci sırada. Dünyada da Güney Afrika'dan sonra ikinci sırada yer alıyoruz. Her üç gençten biri evde oturuyor. Özellikle genç nüfusumuzla her zaman çok övünürüz. Bizler için bir kalkınmada itici güç olacağını söyleriz. Fakat her üç gençten birini evlere mahkum etmiş durumdayız. Biz de EGİAD olarak bunu kendimize dert edindik. Çünkü bir toplumun en önemli zenginliklerinden biri beşeri sermayesi. Bu beşeri sermayenin üretemiyor olması, evde oturuyor olması ya da sosyal yardımlara bağlı, ailelerin desteklerine bağlı yaşıyor olması ülkemizin potansiyelini açığa çıkaramaması konusunda önemli bir engel. Bu sebeple de biz bundan nasıl çıkarız? Dünya nasıl çıkmış? Dünyadaki iyi örnekler nedir? Bunları bölgemize, ülkemize uyarlayabilir miyiz düşüncesiyle bu raporu hazırladık.
Peki e, NEET gençlerinin ekonomik boyutunu bir bakıma sundunuz. Toplumsal boyutu nedir?
Toplumsal anlamda da tabii evde oturan gençler ya da kahvelerde olan gençler ister istemez toplumdan bir izolasyon durumunda kalıyorlar. Özellikle mahalleden baskıya uğruyorlar. Hala iş bulamadıkları için adaptasyonda ya da sosyal hayata katılımda güçlük yaşıyorlar. Bu bir yara izi olarak kalıyor onlarda. İş bulamama yara izi olarak ve belki de ömrü boyunca özgüvensizlik olarak da gelebiliyor. Bunun bir diğer tarafı da tabii suça meyil, madde bağımlılığına meyil gibi aslında hiç arzu etmediğimiz, gençlerimizin yönelmesini istemediğimiz alanlara da yöneliyorlar maalesef. Biz de diyoruz ki hani bunları bir şekilde ekonomiye kazandıralım, üretmelerini sağlayalım, kendilerini geliştirecek yol açalım. Bu sebeple de bu raporun politika önerilerini takip edeceğiz.
NEET raporuna ilişkin Ankara temaslarında bulundunuz bu hafta. Ee, oradan aldığınız sonuçlar, çıktılar nasıl?
Biz e, Meclis Başkanımıza, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'a, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan'a, AK Parti Grup Başkanı Abdullah, Sayın Abdullah Güler'e, C H P Grup Başkan Vekili Sayın Ali Mahir Başarır'a ve İzmir Milletvekillerimize raporu sunma şansı bulduk. Özellikle karar vericilere bu noktada iletmek bizler için değerliydi. Çalışma Bakanımız çok ciddi teveccüh gösterdi raporumuzun çıktılarına ve beraberce takip edebileceğimiz, çalışabileceğimiz bir ortam yarattı bizlere. E, raporun takipçisi olacaklarını da sözünü verdi. Biz de burada destek olabileceğimiz e, projeleri anlattık. Çok verimli görüşmeler gerçekleştirdik.
E, peki raporun politika önerileri neler?
Raporun beş tane politika önerisi var. Birincisi gençlerde erken başlayan kariyer yönlendirme mekanizmaları. Yani gerek bölüm seçerken gerek belki de meslek sahibi olmaları için erken bir yönlendirme. Dünyada bunun örnekleri var. Mahalle mahalle kariyer merkezlerine yönlendirmeler var. Bu yüzden yerel yönetimlerde iş dünyası ve üniversitelerin liseler seviyesinde yakın çalışmaları gerekiyor. İkinci konu yetkinlik. Gençlerimiz artık üniversitelerden iş dünyasının istekleri doğrultusunda yetkinliklerle maalesef çıkamıyorlar. Eğitimle istihdam arasında bir uyumsuzluk var. Bu sebeple de okul dışı eğitim programlarıyla yeni nesil yetkinlikleri gençleri kazandırmamız gerekiyor. Raporumuz bunu da öneriyor. Üçüncü konu girişimcilik. Gençlerimizin girişimci zihin yapısına sahip olmaları, girişimci olmalara yönlendirmelerini de oldukça değerli buluyoruz. Dördüncü politika önerimiz de gençlerle koordinasyon, network ağlarının kurulması. Sivil toplum örgütleri, meslek odaları, odalar ve üniversiteler arasında gençlerle belki iş dünyasını erken buluşturma. Zorunlu staj olmayan bölümlerde zorunlu staj imkanı. Belki de erken yaşamada iş dünyasından gençlerimize bir mentörlük. Ve son olarak da hani bunun tek sorumlusu gençler değil, tabii ki iş dünyasının da sorumlu olduğu alanlar var. Gerçekten gençlerin istediği bir iş dünyası onlara yaratabiliyor muyuz? Gençlerin değer yargılarına önem verebiliyor muyuz? İş yerinde bakım, iş yerinde hijyen, iş sağlığı güvenliği gibi konularda iş dünyamız yeterli mi? Ya da gençlere bir kariyer yolculuğu sunabiliyor muyuz? Girdiklerinde kendi geliştirebilecekleri bir alan verebiliyor muyuz? Biraz da iş dünyasının buna bakması gerektiğini savunuyor raporumuz.
Burada arada başka bir soru daha sormak istiyorum. Gençler kendi yetkinliklerini iş hayatında güncellemezlerse gelecekte onları iş hayatında nasıl bir süreç bekliyor?
Şimdi dünya çok hızlı değişiyor. İş yapış biçimlerimiz hızlı değişiyor. Bizleri bekleyen iki tane dönüşüm var. Yani yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüm. Gençlerin bu yetkinlikleri kazanmamaları durumunda iş dünyasında iki bin otuza giderken her dört çalışandan biri işini kaybedecek. Her on çalışandan altısı da mevcut işini koruyabilmek için yeni yetkinlikler elde etmek zorunda. Bir üniversite mezunu olan bir gencimizi düşünelim. Oradaki edindiği yetkinlik sadece iki buçuk sene sürüyor. Dolayısıyla yaşam boyu öğrenciliğe inanılması ve kendini geliştirebilecekleri alanlar yaratılması ve dünyayı iyi takip etmeleri gerekiyor. Biz de sivil bir sivil toplum örgütü olarak, genç sivil toplum örgütü olarak gençlere bu imkanları sunmaya çalışıyoruz.
Burada EGİAD Hayat Okulu projeniz devreye giriyor. Yani gençlerin iş hayatına hazırlanması için somut bir adım attınız. Nedir EGİAD Hayat Okulu projesi?
EGİAD Hayat Okulu iki bin dokuz yılından bu yana devam eden bir projemiz. İlk başta Kalkınma Ajansı destekleriyle başlayan projeyi daha sonra kendi kaynaklarımızla devam ediyoruz. Yaklaşık her eğitim döneminde yüz tane meslek yüksekokulu öğrencisini burada beş altı haftalık bir eğitime tabi tutuyoruz. Sonrasında da üye işyerlerimize staj ve istihdam imkanı da sunuyoruz kendilerine. Bu raporun çıktıları doğrultusunda biz burada raporun iki numaralı politika önerisi olan yetkinliğe yöneldik. Yetkinlikleri biraz daha yeni nesil hale getirdik ve gençlerimizi onlarla donatacak bir eğitim programı hazırladık. Nedir bu yeni nesil yetkinlikler? Takım çalışması, yapay zeka ile iş yapabilme, yine aynı zamanda liderlik ve iş dünyasından tecrübe aktarımları gibi konularda bir eğitim programımız var. Programın takibinde de Kasım sonu bitişinde de genç arkadaşlarımıza üyelerimizle staj imkanı sunacağız.
on beş yılda gerçekleşen bu projeyle bugüne kadar kaç gencin hayatına dokundunuz?
Yaklaşık bin beş yüz genç bizden eğitim aldı. Bunların birçoğu da istihdama kazanıldı. Önemli bir kısmı da üyelerimiz tarafından istihdam ediliyor şu anda.
Merhabalar, kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, adım Nisan, soyadım Bekler. Türk Hava Kurumu Üniversitesi İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. on dokuz yaşındayım.
Şu anda EGİAD Hayat Okulu'ndasın. Ee, neden EGİAD?
E, çünkü bir hayallerim, hedeflerim var ve bu vizyon doğrultusunda ilerliyorum ve burası da bana bu konuda ilerlemek için çok fazla fırsat sunuyor hayatla ilgili. O yüzden buradayım.
Ee, aldığın eğitimler sonucunda iş hayatına bir sıfır önde başlayabileceğini düşünüyor musun buradaki eğitimlerle?
Evet, düşünüyorum çünkü buradaki eğitimler sadece kitaptaki teori ya da pratik bilgiler değil, hayatla ilgili deneyimsel bilgiler ve bunlar çok büyük özveri katıyor bana. Her geldiğimde kendimi daha rahatlamış hissediyorum. Sanki hani benim sesimi duyan insanlar varmış gibi. O yüzden kesinlikle öyle olacağını düşünüyorum.
Peki e, gelecekten hedeflerin, beklentilerin neler? E, iş hayatına atılabileceğini ya da e, geleceğini rahatlıkla planlayabileceğini düşünüyor musun?
Ge- Gelecekten hedeflerim, hayallerimdeki mesleğe ulaşmak, kendi vizyon doğrultusunda ilerlemek. Buna ulaşabileceğimi eğer gerçekten güzel planlarsam düşünüyorum. Ancak e, bu konudaki tabii çevre faktörü de çok etkiliyor. Bu şekilde hani kendimi geliştireceğim fırsatlar, sertifika almak, kendime bir katkıda bulunmak daha büyük avantaj sağlayacak bu konuda.
Peki gelecekten umudun var mı diyelim?
Gelecekten umudum var. Çünkü bence umut e, bize inanç doğuruyor. İnanç da bir yola geldiğimizde yolu yarılamamızı sağlıyor. O yüzden umudum var.
Peki genç işsizlik rakamlarını biliyorsundur.
Hı hı.
Ee, gelecekte kendini yetkin ve yetkili e, noktada bulabilmek için kendini gelişime açık, hazır hissediyor musun?
Evet, öyle hissediyorum çünkü kendimi tanıyorum. Karakterim doğrultusunda öyle bir insanım. Ancak evet, e, bu işsizlik oranları beni çok endişelendiriyor ama umudumu kaybetmemeye çalışıyorum.
Gençlere önerilerin neler?
Gençlere önerilerim gerçekten tutkulu oldukları yolda ilerlesinler. Çünkü tutkulu olduğu yolda ilerlediği zaman insan başarıyı değil sadece sevdiği işi yaptığı için zaten yükseliyor, iyi şeyler yakalıyor. Ve kendimi nasıl geliştirebilirim, bu yola girdiğimde bana avantaj sağlayacak şeyler neler? Bunu bulduklarında zaten yollar şekilleniyor, bunun için ne yapabilirim gibi. Bunların üstünde düşünsünler, bunların üstünde çabalasınlar.
Peki EGİAD Hayat Okulu'yla nasıl tanıştın? Nereden duydun?
Ben bölüm birincisi oldum üniversitemde. Asil olarak belirlenmişim. Böyle olunca da bana mail gelmiş. Bu seminere çağrıldığım için sertifikalı. Bu şekilde duydum. Okuldaki hocalarımla falan konuştum. Çok mutlu oldum. Ama bunun öncesinde bir hiç duymamıştım, bilmiyordum. İyi ki varmış. İnşallah daha fazla Türkiye'nin her yerinde de açılır.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, isim Mehmet Akif, soy isim Paksoy. dokuz Eylül Üniversitesi İzmir Meslek Yüksekokulu'nda Yerel Yönetimler bölümünde okuyorum. Aynı zamanda da e, kurumsal bir firmada, Global Bilgi'de çağrı merkezi bölümünde çalışıyorum.
Hem okuyorsun hem çalışıyorsun.
Evet.
Ee, peki hem iş hayatı hem okul hayatı zor olmuyor mu?
Kesinlikle zor oluyor. Şu yandan zor oluyor. Ee, okul zamanı gündüz vakti okul olduğu için akşam vardiyasına genelde kendimi yazdırıyorum. Yani ve uykudan bir kere feragat etmiş oluyoruz. Uyku tamamen bir problem. Ama günümüz şartlarında malum para kazanmadan da bazı şeyleri idame ettiremiyoruz.
Peki gelecekten e, beklentilerin neler?
Birincisi kariyer hedefim var. Ee, hem e, üniversite üzerinden, şimdi kamu sektörüne çok fazla gireceğimizi düşünemiyorum. Belli başlı sebeplerden kaynaklı, meslek yüksekokulları olduğu için. Ee, üniversitede aldığımız etki- eğitimlerin de pek yeterli olmadığını düşünüyorum. Burada da e, şu anda burada bulunmuş olduğumuz EGİAD devreye giriyor bence. Çünkü EGİAD'ın e, interaktif eğitimlerinden tutun, birebir bağlantılar sağlama olsun, e, iş hayatına hazırlıkları olsun ve e, yeni iş insanlarının, genç iş insanlarının deneyimlerini bizimle paylaşma gibi etkinlikleri olduğu sürece iş hayatına başlarkenki süreçte yaşayacağımız stresi, bu benim birden fazla çalıştığım sektör, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, belki yedinci çalıştığım iş ve hala mobbing olsun, işle ilgili birçok sorunlarda başa çıkamadığım konular oluyor ve bunun üzerinden EGİAD'la tanışmak bana çok büyük artı kattığını düşünüyorum.
Peki neden çalışmak zorundasın? Şu anda çünkü sen bir öğrencisin aslında.
Evet.
Neden iş hayatı? Neden e, uzun saatler mesai vermek zorunda olduğun bir iş yerinde olmak zorundasın?
Birincisi e, aileye yük olmak istemiyoruz bir yaştan sonra. İkincisi e, günümüzde artık her şeyin bir fiyatı, maddi olarak bir pahalılığı var. Bundan kaynaklı çalışma gereği duyuluyor. E, çalışmadan da, yani para kazanılmadan, yani okula gitmek ya da bir arkadaşınla aktivite yapmak ya da herhangi bir ihtiyacını, temel ihtiyaçlarını karşılamak bile bir masraf olduğu için o yüzden çalışma gereği duyuyoruz.
Peki iş hayatında ne kadar süre harcıyorsun?
Ee, çalıştığım yer kurumsal olduğu için e, yasal süreçlere göre çalışıyoruz. Yani çok fazla bir mesai durumu olmuyor. E, yani zamanında her şeyimiz, paramızı da zamanında alıyoruz, e, maaşımızı da. Ancak e, okul zamanında, öncesinde e, çalıştığımız yerlerde bu tabii ki süre artıyordu ve para yetmiyordu. İster istemez mesai kalmak zorunda kalıyorduk. Okula gidemediğimiz zamanlar oluyordu. E, uykusuz kaldığımız zamanlar kat kat oluyordu. Yeri geliyordu evde duramadığımız zamanlar bile oluyordu işten kaynaklı.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cansu Nur Önem, Ege Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı öğrencisiyim. İkinci sınıf öğrencisiyim şu an.
EGİAD Hayat Okulu'yla nasıl tanıştınız?
Ben okulumda bölüm temsilcisiyim. Orada müdürüm aracılığıyla bana başvuru formu iletildi. Oradan gördüm ve okuduğumda içeriklerini çok faydalı olabileceğini düşündüm ve katıldım.
EGİAD Hayat Okulu'na devam ediyorsunuz birkaç haftadır. Ee, buradan mezun olduktan sonra e, hayata atıldığınızda, iş hayatına kendinizi diğer gençlere göre bir sıfır önde mi görüyorsunuz?
Ya kesinlikle, çünkü şu an her yerde üniversite var. Herkes üniversite okuyor ve hani bir şeyler ekstra yapmak zorundasınız. Sadece okul yeterli olmuyor. EGİAD da burada önemli bir faktör gerçekten. Burada edindiğimiz bilgiler, edindiğimiz network gerçekten işe yarayabileceğini düşünüyorum bu şekilde.
Hı hı. Peki e, gelecekten umudun var mı?
Gelecekten umudum buradaki kendim gibi gençleri de ve sizin gibi bize bir şeyler katan insanları gördükçe daha da artıyor, var olmaya devam ediyor. O yüzden bir şeylere inandıkça yapmanın mümkün olduğunu görebiliyorum. Böyle.
Peki daha önceki dönemlerde, yani bu hayat okuluna katılmadan önce e, mezun olduktan sonra e, birçok genç işsiz var biliyorsun. Onların arasına katılırım diye mi düşünüyordun, yoksa yine ben bir şekilde başaracağım ve iş hayatında yer alacağım, e, kariyer hedefimi gerçekleştireceğim mi diyordun? Nelerdi beklentilerin?
Ya bölümüm bir tık iş imkanı yüksek bir bölüm. O yüzden bir tık daha fazla diğerlerine göre umudum olabilir. Ama tabii ki günümüz Türkiye'sinde işsizliğin artışından dolayı bir korkum vardı. Ama EGİAD'dan sonra bir tık daha kendimi burada geliştirdiğimi hissettiğim için bu endişelerim biraz daha azaldı.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Sinem Nazlı Çolak. E, Yerel Yönetimler bölümünde dokuz Eylül Üniversitesi'nde okumaktayım. İkinci sınıfım. yirmi yaşındayım.
EGİAD'dan e, beklentilerin ne oldu da bu e, EGİAD'la nasıl tanıştın, nasıl hayat okuluna dahil oldun?
E, EGİAD'ı aslında bilmiyordum. E, öğretmenim aracılığıyla e, sertifikalı bir eğitim olduğunu söyledi. Ben de böyle şeyleri çok severim. Kendimi geliştirmeyi seviyorum. E, gençlere de gerçekten e, umut kaynağı e, olduğunu okudum. Böylelikle ismimi yazdırdım ve e, eğitimlerine üç haftadır geliyorum.
Eğitimler nasıl gidiyor?
Eğitimler çok bilgi verici. E, çok mutlu oluyorum. Yani şakalı da geçiyor aynı zamanda.
E, bu şekilde.
Peki, e, başlamadan önceki, e, düşüncen, e, eğitimlere başladıktan sonraki düşüncen arasında fark var mı?
Tabii ki var çünkü böyle kasıntı, eğitim veren bir kurum sanıyordum. Fakat değilmiş. Gençlere yönelik tamamen e, bütün eğitimleri var.
Gelecekten ne bekliyorsun?
Gelecekten umutlarımı gerçekleştirebileceğim, yukarı çıkabileceğim bir kariyer hayatı bekliyorum.
Peki Türkiye koşullarında bunları gerçekleştirmenin nasıl zor olduğunu mu düşünüyorsun?
Zor olduğunu düşünüyorum. Ee, diğer ülkelere kıyasla bir tık daha savaşmak gerektiğini düşünüyorum. Ama inanırsam yapabileceğimi de düşünüyorum. <laughs>
Kariyer hedeflerinin dışında genç işsizlik rakamlarını düşündüğümüzde biraz karamsar olduğun zamanlar oluyor mu?
Karamsar oluyorum. Rasyonel düşününce, rakamlara bakınca gayet e, ortaya çıkan tabloyu görüyorum. Ama e, kendi alanımızda açabiliriz. Bu yüzden bu yönde ilerleyebiliriz. Ona da inanıyorum.
Peki hayat okulu ile iş hayatına bir sıfır önde başlayabileceğin konusunda ne düşünüyorsun?
E, Hayat Okulu işveren ve işçi açısından bana deneyim katıyor. E, öğretim görevlileri de aynı zamanda bu deneyimlerini bize anlatıyor. Bu yüzden daha da gelişiyorum.
Gelecekte kendini nerede görüyorsun?
Gelecekte kendimi bir yönetici olarak görüyorum aslında.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.